Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Artık şuracıkta Cuma'ya sayılı günler değil saatler kalardı diyebilirim. Oyuncuların kendi hesabından muhteşem kareler gelmekte devam ediyor. Az önce güzel oyuncu Sibel Taşçıoğlu'nun kendi hesabında paylaştığı bu muhteşem kareleri istedim sizlerle paylaşım. Kızılcık Şerbeti'nde olaylar devam edecek biliyorsunuz. Alev ve Abdullah Bey'in arasında olan ilişki Pembe Hanım'a perişan ediyor. O Sıla'nı hatta Doğan'ı, yani Sıla Türkoğlu'nu kendi evinden kovmak istiyor. Gitmezse Fatih'e kendimi sütüme sana helal etmem diye onu bildiriyor ve Doğan'ın bu evden gitmesini herkesten istiyor. Arkadaşlar biliyorsunuz Kızılcık Şerbeti kaç haftalardır bütün sayfalarda da magazin gündemlerinde de manşetlerde de yazılıyor. Artık demek bütün sosyal hesaplarda Kızılcıkşerbeti rekorları kırmaya devam ediyor. İzleyicisi gitgide artan Kızılcıkşerbeti oyuncular.